Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Dünkü canlı yayınımızda Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi ön eleme rakiplerini görmüştük. Struga ve Zalgiris maçından galip çıkan takımla Galatasaray karşılaşacak ve artık Galatasaray'ın bu maç için çok az zamanı kaldı. Toplamda bir ay üç gün falan civarında, otuz üç otuz dört gün civarında bir süresi var Galatasaray'ın bu maç için. Bu iki takımdan birisiyle karşılaşacak. Bu iki takım da çok etkin takımlar değil. Bir tanesinin dört milyon euro piyasa değeri, bir tanesinin sekiz milyon piyasa değeri var. Şehirlere baktığımız zaman, bulunan takımların şehrine baktığımız zaman, Instagram hesabına, sosyal medya hesaplarına baktığımız zaman ne kadar düşük bütçeli ve ne kadar düşük popülerliği ve kalitesi düşük takımlar olduğunu görüyoruz. Ancak Galatasaray daha önce köy, kasaba takımlarına yenilmişti. Transferler yetişmediği için şu anda Galatasaray Şampiyonlar Ligi kurası da çekildikten sonra bütün her şey transfere kalmış durumda. Transferde yoğun bir işleyiş var. Erden Timur'un çok yoğun şekilde çalışmaları devam ediyor. Galatasaray'ın da şu anda kanayan yarasından bir tanesi sol bek. İlk önce Galatasaray forvet hattını düşünüyor. Şu anda Musa Dembele ile anlaşma noktasına geldi Galatasaray. Çok az bir fark kaldı aradaki sözleşmedeki miktar ve imza parası olarak iki üç milyon euro dolayında bir fark kaldı. Galatasaray bu transferi yirmi beşinde resmi olarak transfer sezonu açıldığı zaman açıklayabilir. Bunu bekliyoruz. Ancak kanayan yarasından bir tanesi de sol bekti. Sol bekte kaliteli bir sol bekle çık- çıkmak istiyor Galatasaray. Kazımcan her ne kadar sezonun sonunda biraz kendini toparlamış olsa bile şu anda tam istenilen Kazımcan olmadığı aşikar ve ne olacağı da belli değil. Kazımcan'a her an bir e, sakatlık olabilir. Çünkü fizik çok kuvvetli değil. Her an performansı düşebilir. O yüzden Galatasaray sol beke hemen acilen bir isim almak istiyor. Yani forvet hattından sonra şu anda Galatasaray'ın alacağı ismin sol bek olacağını söyleyebiliriz. Şu anda gündeme düşen, gündemi sarsan isimler sol bek adayları değerli arkadaşlar. Bununla ilgili de Galatasaray'ın iki tane sol bek adayı var. Bir tanesi Angelino, bir tanesi Nuno Tavares. Angelino sezonu Hoffenheim'da geçirdi arkadaşlar. Ozan Kabak'ın kulübünde geçirdi. Bir gol on iki asistlik performansla her yıl olduğu gibi asist konusunda yine üstüne koyarak devam ettiğini görebiliriz. Hangi takıma giderse gitsin Angelino mutlaka gole, asiste katkısı oluyor. Daha çok asist katkısı oluyor. İsabetli ortaları, isabetli duran toplarıyla birlikte çok fazla forvetlere gol attırıyor ve asistleri de yükseltiyor değerli arkadaşlar. Şu anda Angelino Galatasaray için birinci sırada diyebiliriz. Galatasaray Leipzig ile görüşmelere başladı. Leipzig aslında bonservisiyle vermek istiyor. Ne kadar skora katkı yapsa bile Angelino'yu takımında tutmak istemiyor şu anda Leipzig. Ya tekrardan kiralayacak ya da bonservisiyle gönderecek. Şu anda Galatasaray'ın istediği şey satın alma opsiyonuyla kiralamak. Çünkü Angelino'nun şu an bonservis bedeli çok fazla. on sekiz milyon euroya kendileri almıştı zaten. on beş milyon eurodan aşağıda bırakmak istemiyorlar.
Galatasaray ise bir bir buçuk milyon euro kiralama ücreti ve yanında da bir satın alma opsiyonu beş altı milyon euro civarında, bu fırsat çerçevesinde olursa Angelino'yu almak istiyor ki çok da mantıklı oluyor. Yaşı da genç, çok genç daha. Yani Alexandro konuşuluyordu bir ara Juventus'ta, otuz iki yaşındaki oyuncu. Onun yerine Angelino gerçekten Galatasaray için muhteşem bir isim. Ancak Leipzig buna yaklaşmıyor. Satın alma opsiyonu kiralamaya yaklaşıyor ancak satın alma opsiyonundaki opsiyonu on on beş milyon euro civarında bir para beklentisi var. Galatasaray bu sorunu çözmek istiyor. Bu arada da Nuno Tavares için Arsenal ile görüşmeler devam ediyor. Ancak Arsenal Nuno Tavares'i Marsilya'ya kiralamıştı. Marsilya'da kendi sezonunu geçirdi. Zaten kariyer sezonunu geçirdi diyebiliriz. Çok güzel bir sezondu. altı golle katkıda bulundu. Çoğu orta saha oyuncu, e, forvet hattındaki oyuncu o gole ulaşamazken bir sol bek oyuncusu bir seksen üç boyundaki fiziği yerinde olan ve e, son vuruşları, bitirici vuruşları çok iyi olan bir sol bek olan, sol ayağını çok iyi kullanan Nuno Tavares'i Arsenal bırakmak istemiyor. Bırakırsa eğer yüksek bir bonservis ücreti alarak bırakmak istiyor. Burada da Nuno Tavares Sacha Boey takası gündeme gelebilir. Başa baş takas istiyor şu anda Arsenal. Ancak Galatasaray Nuno Tavares için belirlediği bütçe yedi sekiz milyon euro iken Sacha Boey'in satış bedeli ise yirmi beş milyon euro olarak belirlendi. O yüzden şu anda Arsenal'le görüşmeler tıkandı. Bu yüzden Angelino daha öncelikli. Angelino'da fiyat farkı da daha az. Satın alma opsiyonu olacağı için Galatasaray bir kiralama bedeline ikna edebilir Leipzig'i. Ayrıca satın alma opsiyonuna da yedi sekiz milyon eurolara çıkarsa Galatasaray Angelino'yu bitirebilir. Ya bu iki isme baktığımız zaman Nuno Tavares'in fiziği falan çok iyi tamam ama fiyat performans olarak baktığımız zaman sanki Angelino da Galatasaray için fena bir oyuncu değil gibi. Kısa boylu Galatasaray'da çok fazla oyuncu var. Takımın boyu kısalıyor. Kerem kısa, Mertens kısa, Torreira kısa. Ancak netice olarak sol bek çok fazla da e, sırıtmayacaktır. Fiziğini düzeltirse eğer Angelino Galatasaray için bence etkili olur diye düşünüyorum. Şu anda Galatasaray'ın sol bek adaylarından en yakın isim Angelino. Angelino'ya Galatasaray'ın resmi teklifi iletilmiş durumda. altı milyon euro satın alma opsiyonu. Ayrıca da bir bir buçuk milyon euro kiralama ücreti, toplamda yedi buçuk sekiz milyon euro Galatasaray'ın şu an teklifi var. Ancak Leipzig'in teklifi ilk etapta on beş milyon euroydu. O rakamlar biraz esnedi. on iki milyon euroya falan şu anda tav. Aradaki fark beş milyon euro. Tahminim Galatasaray bir bir buçuk milyon euro daha çıkacaktır. Leipzig'in de inadını kıracaktır diye düşünüyorum. Çünkü Leipzig kadroda Angelino'yu düşünmüyor. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak? Daha fazla bilgi ve video için like atıp abone olmayı unutmayın.